Merhabalar arkadaşlar. Karma sorular 1 sayfa 328'i çözüyorum. P kutusu içinde bulunan düzlem aynaya gönderilen I ışını I üssü olarak yansıyor. I ışınının aynaya gelme açısı. Evet, bu tarz sorularda yapmamız gereken gelenle yansıyan ışını birleştirmek doğrultu olarak. Gelen ışının doğrultusu şöyle uzatacaksınız. Yansıyanı uzatacaksınız ve kesiştiği yer tabi düzlem ayna bu kutunun içerisinde bir yerde. Doğrultunu böyle köşede olmasına çok takılmayın. Bu çizgilerden kaynaklanıyor. Yani içinde bir yerde bu şekilde kesişiyor demektir. O zaman gelişi güzel şöyle bir ayna çizerseniz aynanın geldiği ve yansıdığı yerin birleştiği yer aynı olması gerekir. Bu ikisi arasındaki açıya baktığınız zaman yöndeş açılardan 30 olduğunu görüyorsunuz. Kural neydi? Gelenle yansıyan arasında bir normal çizmeniz lazım. İki eşit parçaya böleceğine göre bu normal gelenle yansıyan arasındaki açıyı gelme açısı veya yansıma açısı 15 derece demektir. Yani cevabınız A seçeneğidir. Bir düzlem aynaya bakan gözlemcinin aynadaki görüş alanı ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi burada ister kutucuklu olarak çizin, isterseniz düz mantık gidin. Her durumda çok pratik olarak sonuca yaklaşabilirsiniz. Bir düzlem ayna şöyle belli bir uzunlukta çizmeniz yeterli. Düzlem aynaya bakan bir gözlemci yaklaştıkça dediğine göre gözlemciyi iki farklı noktada düşünelim. Birinci konum olsun, bu da ikinci konum, yani yaklaşmış olacak. İki farklı durumdaki görüş alanı. Görüş alanını bulmanın yolu aynadaki görüntüsünü bulmaktır. Bu mesafeleri de şöyle x, x diye belirlersek birinci durumdaki görüntüsü 2x uzaklıkta olması gerekirken ikinci durum 1x, yani çünkü düzlem aynada simetrik ve eşit uzaklıkta görüntü var demektir. Birincisi G1'deyken görüntü gözden sonra aynanın uçlarına ışınlar çizmeniz gerekiyor. Yani bu çizgiler arasında ne kadar bölge varsa orayı görebiliyor demektir. Yani çizdiğiniz çizgiler arasında kalan bölge. İkinci olarak da G2 olduğuna göre bu sefer gene aynanın uçlarına tam kenardan çizeceğiniz çizgiler arasını görebiliyor. Yeşille arada kalan bölgenin kırmızıya göre daha büyüdüğünü görüyorsunuz. Demek ki aynaya yaklaştıkça bu çizgiler daha geniş alanı görüyorsa görüş alanı büyüyor demektir. Aynanın boyutuna bağlıdır. Ben aynanın kenarlarına çizdiğime göre çizgiyi, demek ki ayna biraz daha yukarıdan olsaydı, yani şöyle düşünün, aynanın boyutunu daha büyük vermiş olsaydım, Bir veya ikinci durumda görüş alanını çizerken yine kenarlarından çizeceğim için bakın maviyle çizdiğim bölge daha geniş bir bölge. Demek ki aynanın küçük ya da büyük olması, çünkü kenarından çizeceğiniz çizgiler görüş alanını belirliyor. Önemlidir, bağlıdır, yani doğru olur. Ayna gözlemciye yaklaştıkça küçülür. Gözlemciyi değil de aynayı hareket ettirmek. Yani ikisi arasındaki mesafenin aslında azalması demek. Yani gözlemcinin aynaya yaklaşmasıyla aynanın gözlemciye yaklaşması arasında bir fark yoktur. Yani aradaki mesafe küçülür demektir. Aradaki mesafe küçülürse görüş alanının büyüdüğünü görmüştünüz. Yani küçülmeyecektir. Dolayısıyla bu ifadenin yanlış olması gerekir. Yani birinciyi tersten düşünmeniz gerektiğini söylüyorum. Gözlemci aynaya yaklaştı ya da gözlemciyi sabit tutun, aynayı gözlemciye yaklaştırın. Birinci kuralı tersten işletmektir bu. Dolayısıyla yanlış olur. Yani cevap C seçeneği olmalıdır. Işığın bir yüzeyden yansıması ve bir cismin aynadaki görüntüsünün oluşumuyla ilgili hangi yargılar doğrudur diye soruyoruz. Pürüzlü yüzeylerde oluşan görüntü cismin net görünmesini engeller. Bununla alakalı en bariz örnek şu olabilir. Durgun bir havuzun veya bir gölün kenarındayken, hiçbir yüzeyde titreşim yokken kendi görüntünüzü veya bir ağacın görüntüsünü net olarak görebilirsiniz. Ama bir taş attıktan sonra su yüzeyindeki titreşimlerden dolayı görüntü net olmaz. Bunun nedeni nedir? Yani yüzey düzgünken gelen ışığın normal hep aynı olacağı için yüzeyin normali yansıması hep aynı şekilde olacaktır. Yani dağınık yansıma olmayacaktır. Ama pürüzlü yüzey, yani şöyle dalgalı bir yüzeyden bahsederseniz her bir yüzeyin farklı normali olur. Mesela şuradaki tepenin normali böyleyken eğrisel yüzeyin normali farklı olur. Bu normaller farklı olacağı için aynı şekilde gelmiş bile olsa yansımalar değişik noktalardan değişik şekillerde olur. Bunların kesişmesi de görüntüyü farklı şekillerde oluşturur. Yansıyan ışınların farklı noktalarda kesişmesi görüntüyü bulanık oluşturur. Bu yüzden net görünmesini engeller, yani doğru bir ifadedir. Düzgün yansıma cisimlerin görüntülerinin net oluşmasını sağlar. Çünkü yüzeyin normali hep aynı şekildedir ve yansıyan ışınlar cisimden nasıl gelirse gelsin yüzeyin normalinin aynı şekilde olması yansıyan ışınların tek bir noktada kesişmesini sağlar. Yani şöyle çizecek olursak diyelim ki yüzeyiniz bu. Cisminiz de şurada bir yerde. Yani bu cisimden bu yüzeye hangi ışını yollarsanız yollayın. Bakın şöyle yolladınız, normalini çiziyorsunuz. Eşit açıyla yansıttınız. Birinci yansıyan bu.
İkinci ışınınızı istediğiniz şekilde yollayın. Yani ne olacaktır? Sonuçta yansımalar sonucunda hangi açıyla olduğu önemli değildir. Yani şöyle yolladınız, tekrar normal çizdiniz. Bu sefer dar açıyla geldiği için dar açıyla gidecektir. Yani şöylece gidecektir. İşte bu ışınların dar açıyla gidenle geniş açıyla gideni uzattığınız zaman kesiştiği yer kesinlikle düzlem aynaya eşit uzaklıkta ve simetrik görüntü verir. Yani hangi noktadan hangi açıyla yollarsanız açıyı düzgün yollayabilmeniz ve yansımayı düzgün çizmeniz şartıyla görüntü hep aynı noktada, çünkü yansıyan ışınların kesiştiği yerde oluşur. Yani doğru olur. Düzgün yansımada gelen ışının aynanın yüzeyi ile yaptığı açı yansıyan ışığın aynanın yüzeyi ile yaptığı açıya eşittir. Yani şöyle düzgün yansıma düzlem aynaya benzetebilirsiniz. Gelen ışın ve yansıyan ışın. Ayna ile yaptığı açı derken şu kısımları kastediyorum. Normalle yapılan açılar eşitse, yani örneğin burası gelme açısıdır, diğeri yansıma açısıdır, 30-30 diyorsanız alfalar 90'a tamamlayan açıdır. Yani her iki tarafta da 90'a tamamlayacağı için bu açıların da eşit olması gerekir. Yani cevap E seçeneği olmalıdır. Bir noktasal ışık kaynağından çıkıp K ve L düzlem aynalarından yansıyan ışınlar sırasıyla IK ve IL'dir. Işınların çıktığı noktasal ışık kaynağı gösterilen noktalardan hangisi olabilir? Bu ışınları tersten gidebilirsiniz. Optikte her zaman kuraldır. Yani okları illa böyle göndermenize gerek yok. Tersten düşünme fırsatınız vardır. Simetridir çünkü. Böyle gelmiş olsa tam köşegenden geldiği için 45 ile geldiği için yine eşit açı yani 45 ile yansıması gerekiyor. 1, 2'den geldi. Tekrar normal çiziyorsunuz 45 üzerinden. O zaman diğer tarafta 45 üzerinden sistemi terk etmesi gerekir diye düşünebilirsiniz. Yani IK'nın izlediği yol bu formatta olması gerekiyor. IL'yi de 2, 2 geldiğine göre 2, 2 şöyle devam ettirmeniz lazım. Tekrar normalini çizerseniz yani 45'ten daha dar açı. 2 kutunun köşegeni geldiği için şöyle gidiyor, bakın dikkat ederseniz. Tekrar normal iki kutunun köşegeni ve bunun da böyle gelmesi gerekiyor. Ama sonuç olarak kesişen nokta hangisi ise kaynak odur. Demek ki I1 noktasında bir kaynak var. Çarpmış bu şekilde gitmiş, çarpmış diğer şekilde gitmiş anlamına gelir. Bu durumda cevabımız kesişen nokta olmalı. Yani 1 gibi bir sonuç vermesi gerekiyor.
Beşinci sorumuz, kesişen aynalar X, Y aynaları arasına bir cisim koyuyoruz. Önce X sonra Y aynasında yansıyarak, bu şu demektir. Önce X sonra Y aynasında yansıması önce X'teki görüntüsünü tayin et demektir. Sonra görüntünün Y'deki görüntüsü anlamına gelir. Burada L noktası ayna tam köşegenden gittiği için dik uzaklık yarım köşegendir. Arka tarafta yarım köşegen arkada L noktasının görüntüsünü belirlemiş oluyorsunuz. K noktası bir köşegen, arka tarafta bir köşegen uzaklıkta K noktasının görüntüsünü belirliyorsunuz. Ve bu X aynasındaki görüntüsü demektir. Şimdi bu artık Y aynası gibi, çünkü X'ten yansıyarak Y'de görüntü oluşacağı için bu görüntü Y aynası için cisim demektir. Görüntünün görüntüsünü tayin edeceksiniz. Y aynasında olan K noktasının uzaklığına bakıyorsunuz 3 birim. Arka tarafta şöyle bir kutu daha tayin edebilirsiniz. 3 birim uzaklıkta K'nın tekrar görüntüsü. L'ye bakıyorsunuz 3 birim, 3 birim uzaklıkta görüntüsünü alıyorsunuz. Ve bunun yatay sağa doğru bir görüntü verdiğini gözlemleyebiliyoruz. Yani cevabımız D seçeneği olması gerekiyor.